1 Haziran 2025 Pazar. Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Okuyucularla hasbihal. Pazar günleri muhterem okuyucuların eleştiri ve görüşleri etrafında yaptığımız bir hasbihale daha hayırlı çalışmalar dileği ve selamlarımızla başlıyoruz. Tarih, yazılı belge veya metinleri hazırlayanların ve de tartışanların eğilimlerine göre şekillenir. İstanbul'dan Necmeddin Tunasoylu isimli edebiyatçı veya tarihçi olan öğretmen okuyucumuz özetleyerek verdiğimiz uzun mesajında diyor ki: "Abi, beni belki hatırlamazsınız. Yakın arkadaşlığımız yoktu ama karşılaştıkça selamlaşırdık. Yani bir göz aşinalığımız vardı. 50 yıl öncelerde İstanbul'un fetih yıl dönümü olan 29 Mayıs günü yaklaşırken biz Anadolu'nun çeşitli yerlerden gelen ve ülkede o zamanlar esmekte olan ideolojik rüzgarlar arasında kendi inanç köklerimize bağlı kalmaya çalışan gençler olarak bizi kuşatmaya çalışan emperyalistlerin ve yerli kuklalarının arkalarına resmi ideoloji de alarak daha bir azgınlaşan zorbalıklarına karşı özlemlerimizi, hınçlarımızı kendimize göre ve kanuni sınırlar içinde veya merhum Necip Fazıl gibi büyüklerimizin tavsiyelerine uyarak kanuni zuhur sınırlarını aşmadan bazı zuhur günlerini ve yöntemlerini hesaplar, hazırlıklara girişirdik. 29 Mayıs günü de bunların en başta gelenlerindendi. Biz anma törenlerinde 5-10 kişilik gruplar halinde halkın arasına katılır ve "Ey şanlı ecdat, ey şanlı asker, Allahu Ekber" marşını okuyup devamında feryat edercesine Ayasofya açılsın derdik. Üniformalı unsurlar bizim bu sözlerimizden tedirgin olurlar. Halkın arasındaki kadın erkek özellikle 50 yaşın üstündeki yaş gruplarından olanlarsa kısık sesle de olsa bize refakat ederler, Allahu Ekber derler. Bazıları kesimlerden bu tekbir sadalarının camilerin dışında böyle sosyalde söylenebilmesinin heyecanıyla gözyaşı dökerlerdi. Hatırlıyorum. O 29 Mayıs günlerinden birinde Milli Türk Talebe Birliği Başkanı İsmail Kahraman abimizin Ayasofya'nın önünde yaptığı konuşmada bir gün gelecek, Ayasofya'yı esir alan bu zincirler kırılacak derken bizler de o günler bir gün gelir mi ve biz görür müyüz şeklindeki soruları kendi içimizde taşısak bile yine de inşallah açılacak derdik. Ve abi siz de o zaman hukukta okuyan bir genç kardeşimiz olarak bizim heyecanlarımızı günlük olarak yazmakta olduğunuz Babıali'de Sabah isimli gazetede yazılarınızda bizimle birlikte yaşadığınız o heyecanlarımızı, hınçlarımızı, özlemlerimizi yansıtıyordunuz. Ben de o zamanlar başka bir gazetenin tashih servisinde musahhih olarak çalışıyor ve masraflarımı aileme yük olmadan karşılıyordum. Sizin hele de Kıbrıs çıkarmasının sonrasında Başbakan Ecevit'in etrafındaki malum sol Kemalist çevrelerin kendisini pohpohlayarak siz bir kahramansınız, Şu anda Erbakan'la kurduğunuz koalisyon hükümetini dağıtıp seçime girersiniz, kesinlikle kazanırsınız şeklindeki propagandalarına kanıp İstanbul Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı basın toplantısında bu yöndeki kararını açıkladığı günleri hatırlıyorum. Ecevit o günlerde sık sık biz Kıbrıs'a fetih niyetiyle gitmedik diyor ve Erbakan'ın fetihçi bir zihniyet taşıdığını bir suçlama mahiyetinde ifade ediyordu. Siz o basın toplantısı sonunda Ecevit'e sorduğunuz soruların birisinde Sayın Başbakan, Kıbrıs çıkarmasıyla ilgili olarak yaptığınız açıklamalarda sık sık ve ısrarla biz Kıbrıs'a fetih niyetiyle gitmedik demektesiniz. Sanki fetih kötü bir hareket imiş gibi. Bu soruma cevabınızı şu anda İstanbul'da bir fethin neticesinde bulunduğunuzu göz önüne bulundurarak vermeniz temennisiyle dediğinizde Ecevit bu soru çağ dışı olduğu için cevap vermeyeceğim demiş ve onun taraftarı onlarca gazeteciler onu alkışlamışlar ve siz de orada eşit şartlarda tartışmıyoruz diyerek konuyu kapatmıştınız. O gençlik yıllarımızda bazı büyüklerimiz bize Ayasofya açılsın diye boş yere nefes tüketmeyin, onu açacak baba yiğit çıkmadı, çıkmaz da derlerdi. Ama o günlerde toplantılarda Necip Fazıl'ın şiirlerini okumasıyla tanıdığımız Tayyip isimli bir kardeşimiz eliyle elhamdülillah Ayasofya açıldı. Ama daha kırılması gerekli nice zincirler var. Bunları şimdi şunun için de yazıyorum. Bu yıl 29 Mayıs günü İstanbul'un fetih yıl dönümünde o eski hatıralarım canlandı. Ama öyle büyük çaplı anma törenleri yapılmadı. Niyedir bilmiyorum. Hani İstanbul semalarını titreterek alçaktan uçan jet savaş uçakları da olmasaydı geniş halk kesimleri o kutlu fetih hadisesini ve ruhunu hatırlamayacaklardı bile. Sizi 50 yılı aşkın bir süredir sıkı okuyan bir kardeşiniz olarak bu gibi konulardaki hassasiyetlerinizi hatırlıyorum. Hatta 1953'te İstanbul'un fethinin 500. yıl dönümü NATO'ya yeni girdik, aman müttefiklerimizi rahatsız etmeyelim diye sönük bir iki törenle geçiştirildiğini de yazmıştınız 1974'lerde. Hatta aman İngilizler rahatsız olmasın diye İngilizlere Çanakkale zaferinden de çok daha büyük ve binlerce askerinin öldüğü darbeler indirilen Bağdat yakınlarındaki Kutül Amare 1915 sonu ve 1916 başlarında kazanılan binlerce İngiliz askerinden ayrı olarak General Townsend'in de Enver Paşa'nın amcası Halil Paşa tarafından esir alındığı büyük zaferin yıl dönümünün kutlanmasının da programlardan kaldırıldığını yine sizden okumuştum. Bu konuda bir tavsama söz konusu olabilir mi? Gerekçesi ya da hikmeti hükümeti nedir? Selamlarımla kardeşim. Evet, bu kardeşimiz bu konuyu gündeme getirmiş uzun mesajında. Ben gerekli açıklamayı yapabilecek bilgiye sahip değilim. Umarım gerekli açıklamayı yapacak makamlar bulunur. Sadece şu kadarını belirteyim ki İstanbul'un fethi yıl dönümlerinde ilk asırda büyük merasimlerle anılmadı. Çünkü fetihlerin kendisi yapılıyordu. Merasimleri değil. Ancak geçmiş zaferleri hatırlamanın da bir ihtiyaç olarak hissedildiği 1853'te fethin 400. yıl dönümünde kutlandığı biliniyor. Elbette bu vesileyle tekrar hatırlayalım ki İslam'da fetihten hedef şehirleri, kaleleri, memleketleri ele geçirmek değildir. Bunlar cihatın maddi sonuçlarıdır. Asıl olansa ilahi kelimetullah'tır. Yani Allah'ın dininin hakim kılınması ve Allah'ın bütün kulları üzerinde zulüm sistemlerini, şeytani güçleri bertaraf etmek ruhudur. Allahü Teala dinini, hükmünü her tarafa elbette hakim kılabilir. Ama bunu bir vazife olarak mümin insanlara vermiştir. Evet, sözün bu noktasına gelmişken hatırlayalım ki bizdeki bazı laik çevrelerde bile İstanbul'un fethinden sonra İslam askerlerinin Bizans'ın halkına zulmettiği, yağmalar yapıldığı gibi iddialar yazılabilmektedir. Bu gibi iddialar Haçlı ruhunu canlı tutmak isteyenlerin ve gönüllerini onlara kaptırmış olan yerli ve laik uşak ruhluların iddiası olmaktan ileri gidemez. Hazreti Ömer Kudüs'ü fethettiği zaman namazının geçmemesi için münasip bir yer ararken Hristiyan rahiplerin kiliselerini münasip yer olarak göstermesine Hazreti Ömer'in orada namaz kılabilirim ama sonra benim orada namaz kıldığımı söyleyerek birileri sizin mabedinizi elinizden almak isteyebilir diyerek cevap vermesindeki derin tefekkür bu konuda İslam'ın fetih anlayışına yeteri kadar açıklık getirir herhalde. Keza Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü miladi 1187'de Haçlı ordularına hükmeden en büyük kumandanlarını ve hükümdanlarını yenilgiye uğrattığı zaman fethettiği Kudüs'te başka dinlerin mabetlerine de ruhbanlarına, halklarına da nasıl bir dokunulmazlık tanıdığını bizzat ünlü Hristiyan kaynakları bile itiraf etmektedirler. Karşılıklı savaşan askerleri durumu elbette ayrıdır. Keza 1453'te Sultan Fatih tarafından Ayasofya'nın ve diğer birçok kiliselerinde sonra camiye çevrilmesi, Hristiyan halkın İstanbul'u büyük çapta terk etmesinden dolayı bu mabetlerin terk edilip çürümemesi ve ilk yapılış gayelerine uygun olarak Allah'a ibadet için mescitlere dönüştürülmüş olması bir gasp değil, bir saygının ifadesidir. Yoksa Müslümanların başkalarının mabetlerini ellerinden alması söz konusu değildir. Kaldı ki Müslümanlar kendi mabetlerini en güzel ve muhteşem şekilde yapa gelmişlerdir asırlardır. Bu haftaki okuyucu hasbihali konunun önemine binaen tek bir konu çerçevesinde olduğundan yalnızca bir okuyucuya verilmiş bir cevap gibi sanılmaması ricasıyla.